Ve bu gece seni çizdim. Nereden esti bilmiyorum.Çizdim işte. Aslında parmaklarım çok da yetenekli sayılmaz bu konuda. Ve evet, sanırım seni pek de güzel çizemedim. Ama benim kanımdansın belli. Çünkü öyle bakıyorsun. Dudaklarını ve burnunu çok da güzel çizemedim doğrusu. Hatta simetrik bile olmadı diyebilirim. Oysa gözlerin şahane. Sanırım zayıflamışsın, yanakların içe dönük biraz. Ne yaptıysam yanaklarına o pembe rengi veremedim. Elimdeki kara kalem ya, ondan işte. Gamzelerin de pek iyi olmadı aslında. Affet. Ama dedim ya, gözlerin harikulade. Telafi eder tüm eksiklikleri. Silgi olmayınca bu kadar oluyor anca. Tam da saçlarını çiziyordum ki kalem kırıldı. Olsun. Böyle de fena olmadı. Bir de isim taktım sana Pandoram diye. Ama ben Zeus değilim. Kalbine kıvılcım koyup canlandıramam seni. Affet. Zeus kendi Pandorasını Afrodit'e bakıp çizmişti ya. Ama ben seni sesini dinleyerek çizdim. Ne garip ama değil mi? Ve anladım aslında neden ters gitti bu çizim işi. Çünkü senin bedenin yok ki çizebileyim. Ruhun var benim içimde misafir olan. Ama yine de aldım, yatağımın başucuna astım bu yarım yamalak çizimi. Altına da bir not aldım. Kadınım diye.